Ahilik, helal kazanç ve dürüstlüğün simgesidir. Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, ahiliğin birlik ve beraberliği özünde toplayan bir kültür medeniyeti olduğunu söyledi. Ahilik Haftası sebebiyle bir mesaj yayınlayan Vali Yılmaz, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da yaşayan halkın sanat, ticaret, ekonomi gibi çeşitli meslek alanlarında yetişmelerini sağlayan, onları ahlaki yönden yetiştiren, çalışma yaşamını iyi insan meziyetlerini esas alarak düzenleyen bir örgütlenme olan ahilik, dürüstlüğün, sevginin, dostluğun, hoşgörünün, bilginin, birliğin ve dayanışmanın en güzel örneklerini yıllarca sergilemiş, işçinin, üretenin, helal kazancın, dürüst yönetimin simgesi olmuştur. Asırlar öncesine dayanan geçmişiyle ahilik, devlete ve millete sadakatin en önemli örneklerini sergilemiştir. Ahilik, fitne ve fesattan uzak, kardeşlik, birlik, beraberlik gibi değerleri özünde toplayan, ticaret ile ahlakı buluşturan bir hayat düsturu, dünyada benzeri bulunmayan bir kültür ve medeniyet hazinesidir. Kültürel alanda iş ve okul birlikteliğinin ifadesi olan yaygın eğitimin müstesna bir örneği olan bu müessese, çalışma hayatımızda asırları aşan birikimlerden çıkan bir iş ahlakının oluşmasını ve kültürel bir değer olarak toplumda benimsenmesini sağlamıştır. Bugün bizlere düşen görev, milletimizin ve insanlığın karşı karşıya kaldığı günümüz meseleleri için başlıca çözüm yollarının içinde barındıran ahilik değerlerinin ülkemizde ve dünyada daha iyi tanınmasını sağlamak, ahiliğin altın kuralı olan eline, beline, diline sahip olmak anlayışını toplumun her ferdine hızla benimsetmek olmalıdır. Halkımızın ahilik haftasını kutluyorum ifadelerini kullandı.